Aziz kardeşlerim, namazın önemine devam etmekteyiz. Ebu Müslüm biliyorsunuz rahmetullahi aleyh diyor ki ben Hazreti Ebu Umame radıyallahu anh'ın yanına gittim diyor. Bir gün mescitte camideydi diyor. Ben ey Ebu Umame, biri bana sizin tarafınızdan bir hadis naklederek sizin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şu hadisi işittiğinizi söyledi diyor. Müslüm'ü biliyorsunuz, Buhari, Müslüm ki bunlar önemli kaynak ve sahih kaynaklardır. Ve orada diyor ki bir kimse güzel bir şekilde abdest alırsa, yani abdestin şartlarını yerine getirerek güzel şekilde bir abdest alırsa, ellerini ve yüzünü yıkar, başını ve kulaklarını mesheder güzelce ve ayaklarını yıkar. Sonra farz olan bir namazı kılarsa, herhangi bir namazı, Allah Celle Celaluhu o gün ayaklarıyla yürüyerek, o gün içerisinde ne yaptıysa ayaklarıyla yürüyerek, elleriyle tutarak, neyi tuttuysa, kulaklarıyla işiterek, neler dinlediyse yani, gözleriyle bakarak gördüğü etrafındaki şeyleri ve kalbinden geçirerek yapmış olduğu günahların hepsini bağışlar. Aziz kardeşim. Ebu Umame radıyallahu anh, vallahi ben bu sözü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den defalarca işittim diyor. Yani bunu çok defa Resulullah söylüyordu. Yani güzelce abdestini aldığı zaman, bir namazı kıldığı zaman ne yapıyor? O namazda eliyle tuttuğu, gözüyle baktığı haramlar, ayaklarıyla yürüdüğü, işittiği, kulağından dinledikleri, bugün mesela müzik dinliyor mesela. O kulakları şimdi neyi dinlediğinle ilgili mesela ne yapıyorlar? Kötü şeyler dinliyor. İnsanın nefsini okşayan şeyler. Bu tip şeyler nedir? Zararlıdır İslam'da. Onun için tabii bunun hesabı var. Kulağın hesabı verecek, el hesabını, göz, kulak ne yaptıysa. Çünkü seni yaratan boşa yaratmadı. Öyle düşüneceksin. Bu konu tabii birçok sahabe tarafından da bu hadis nakledilmiş aynı zamanda. Mesela kimle? Hazreti Osman radıyallahu anh bunu nakletmiş. Hazreti Ebu Hureyre aynısını söylüyor. Hazreti Abdullah Sunabihi radıyallahu anh, Hazreti Amr İbni Abese radıyallahu anh ve diğerlerin değişik ifadelerle, değişik şekillerde de aynı bu hadisi bizlere ifade etmiştir. Güzelce, yani namazın nasıl insanı temizlediğini bize göstermektedir. Yani keşif ehli olanlar günahların dökülmesini bile hissederler. Mesela İmam-ı Azam rahmetullahi aleyh abdest alırken abdest suyu azalardan dökülürken, yani abdesti işte kolunu yıkıyor, azaların suyu yere dökülürken hangi günahlarının da silindiğini gören birisidir yani kendisi. Hangi günahın döküldüğünü hisseder, yani görür derken hissetmesi meşhurdur yani.
Bunlar keşif ehli olanlar, alimlerdir yani. Bunlar bilir onu. Namaz kılarken şuna dikkat edilmesi lazım. Hazreti Osman radıyallahu anh rivayet ettiği bir hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Hiç kimse diyor bu hususta kendine güvenmemelidir buyurmuştur. Namazda günahların affolmasından dolayı hiç kimse diyor bu konuda kendine güvenmesin. Güvenmemelidir diye buyurmuştur. Yani namazda günahlar dökülüyor diye günah işlemeye cüret etmemelidir. Ya nasıl olsa benim namazda günahlarım dökülüyor. Ha, günah işlemeye devam edeyim. Böyle bir mantık olamaz zaten. Etmemelidir. Çünkü eğer Allah Celle Celaluhu bizim namaz ve ibadetlerimizi olduğu gibi kabul ederse bu onun lütfu, ihsanı ve ikramıdır bize. Yani kabul olup olduğunu biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Yoksa ibadetlerimizin iç yüzünü kendimiz iyi biliyoruz nasıl olduğunu. Namazın tesirinden dolayı günahlar mutlaka affolur. Ancak bizim namazlarımız bu seviyede midir? Bunu ancak Allah-u Teala bilir. Şimdi fukaha niye bakar? Fıkıh alimleri niye bakar? Sen gidersin güzelce abdestini alırsın, namaza durursun. Ne yaparsın? Namazın vazifelerini yerine getirdin, eğildin, kalktın, rüküye, secdeye kapandın, kalktın. Bir fıkıhçı diyor İmam Gazali bunu kitabında İhya Ulumuddin'de bakar diyor, tamam bu Müslüman, şahitsin yani sen ona. Ama Allah niye bakıyor? Senin eğilip kalkmana mı bakıyor? Hayır. Sen hangi niyetle, hangi huşuda namazı kıldın ona bakar. Yoksa namaz kılıyorsun, kafanda secde etmeden, rükû yarım, secde yarım, tam doğrulmadan, mesela rükûyla secdeye dikkat edilmesi lazım. Rükûda tam dimdik durup beklenmesi lazım. Kalktığın zaman beklemesi lazım. Secdede beklemesi lazım. Yani duanın en fazla kabul olduğu anlar bunlar aynı zamanda. Ama ne yapıyor? Secdeyi yarım yapıyor, rükûyu yarım yapıyor. Namazın şartları o şekilde de olmaz tabii. Ondan dolayı işte Allah niye bakıyor? Yani senin eğilip kalkman meselesi değil. Onu huşu içerisinde o namazı kılmana bakıyor Allah senin. İşte bir de ne diyor? Benim Rabbim kerem sahibidir, affedicidir. Kur'an'da ayet de var bununla ilgili. Ne diyor? Şeytan sizi Allah affeder diye güvendirmesin, aldatmasın. Benim Rabbim kerem sahibidir. Amenna, evet affedicidir. Amenna, evet Allah affedicidir. Rahmeti gazabının önünde gitmektedir. Diye günah işlemek son derece yüzsüzlüktür. Yani Allah affedicidir deyip de sürekli günah işlemek bu nedir? Yüzsüzlüktür. Tamam, Allah'ın rahmeti hep gazabının önündedir. Kullarını affetmek için bütün elinden gelen her şeyi, fırsatları, imkanları bize lütfuyla, keremiyle ihsan eylemiştir. O kadar çok ihsanda bulunmuştur ki fakat insanoğlunu affetmek için elini kaldır affedeyim diyor. İnsanoğlu elini bile kaldırmıyor.
Hata kimde şimdi? Bunları iyice düşünmemiz lazım. Yani bu Allah affedici deyip de günah işlemeye devam ederse bir insan, yani bu şuna benzer. Bir babanın yanlış iş yapan evlatlarını hadi size affettim dese, o şımarık terbiyesiz evlat da babaya itaatsizliğine devam etse ne olacak? Affettim diyen babaya karşı çocuklar tabii şımarmış, terbiyesiz evlat da itaatsiz etmesine benzer yani. Sen affedin diyor, sen hala yine diyorsun. Halbuki o işi bir daha yapmamak için de tövbe ettiğin zaman Allah Celle Celaluhu ne yapıyor? Bizleri affediyor. Allah bizi bu tip şeylerden uzak eylesin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.